Evet var.
Evet. Bir, iki. Ben iki gördüm.
Buraya niye geliyor abi?
Hadi bakalım.
Başka yer mi yok?
İnşallah üst katta vardır bir şeyler.
Şuraya indi. Hepsi oraya indi.
Biri burada, biri alt katında. Ben sıçtım. Tepeye düştüm.
Biri yakın.
Geldi.
Yukarıdaki geliyor galiba. Yok yağmalama o kadar ya. Adam kaçtı. Burada.
Geri mi çekildi abi?
O muydu lan? Adam mıydı o? Şurada. Hadis mi gördüm lan? Evet evet orada orada.
Nerede, evde mi?
Burada.
Tamam, bir kişi kaldı.
Peki nerede ya?
Geldi.
Nerede lan?
Helalin var, helalin var.
Öldü öldü.
Bitir, bitti.
Kimi takacağız? Bir tane uzatılmış atayım.
Dayı bir yedi altmış iki ataydım. Çok sevinirim.
yedi altmış iki hiç çıkmadı ki.
Hı?
Hiç yok.
Ne istiyorsun?
on beş tane falan.
yedi altmış iki al.
Aha.
Al dayım al.
Eyvallah.
yedi altmış iki bana da lazım.
Boş tetik sesi geliyor mu? Aa, aa gördüm.
Hop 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 hop. Bana sıkarsa.
Vay köpeklere bak ya. Köpekleri görüyor musun?
Yapma yapma yapma.
İki dakikaya dönüyorum.
Sağlam mısın Ali?
Yok, öldüm.
A N T yok ya.
Dayı sarıya dikkat et, sarı.
Dedim dört x attım buraya lazımsa.
altı var da takacak silah.
Sarıya dikkat et. Sarıda tepedeler.
Tamam dayı.
Aa, biri daha var burada.
Bence camı kırdı.
Camı kim kırdı? Bizden biri kırmadı herhalde.
Hayır, oradan biri ateş etti, öyle kırdı. Sarı tepeyi unutma.
Uçluyor.
Şimdi.
Geldi galiba.
Şimdi bak. Ah. Sağda. Dayı gördün mü?
Gördüm.
At fıçayı at. Molotof.
Var mı başka?
Burada.
Var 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 var. Üç kişiler.
Bir, bir molotof. Ben doğuyorum. Yeniden doğdum. Döndüm.
Konteynere gelebiliyor musun?
Eyvah canı kalmadı. Hadi bir artık be. Uh. Dört kişi orası. Ulan uçak çarpıyordu bana.
Buraları gördün sen.
Drop geliyor.
Yavuz dikkat et.
Oğlum adam var lan burada.
Evet dedim ya sana.
Duymadın ki. Eyvah eyvah.
Bana geldiler diye. Kendimi topluyorum dayı, dikkat et.
Vallahi yapacağız.
İnfon var mı? İnfoya göre oynayayım.
Bana gelebilecek var mı?
Bir dakika.
Evdeler hepsi. Sana doğru kaçıyor.
Dur, çatıda var. Çatı düştü.
Süpersin be. Süper.
Bombam yok.
O evde mi ikisi de?
Evet evet.
Geç kaldım.
Başkası da sıkıyor.
Oğlum arabayla derdin ne ya?
Ali bisiklet var bende, alıp gelebilirim istersen.
Burada. Yok ben geldim zaten, dibindeyim.
Gidebiliriz.
Ama sen bilirsin.
Ha.
Yok bunları bitirelim ya, oynayalım bunları. Dur be.
Çatıya çıkıyor.
Tamam ben şey yapacağım. Pozisyonum güzel benim. Ama dürbünüm yok ya. Holo var karda. Şeyde, Muhsin'de. Çatıya çıktı mı emin misin? Bombalayacağım.
Çıkıyor yavaş yavaş. Evet, merdivenlerde.
Tamam. Çıkmış mıdır? Bomba atacağım. Biri düştü.
Geleyim mi desteğe?
Süpersin.
Geleceğiz bu tarafa.
Biri düştü, biri de çok düştü. Yol. İşte bu.
Hepsi hepsi temiz Ali.
İşte bu.
Hepsi temiz can.
Tamam. Eline sağlık dayı.
Eyvallah.
Boost isteği atabilirim.
Hadi araç geliyor.
Fazla var mı?
Toparlanın, araç geldi, araç geldi.
Aldım aldım.
Ne yapıyoruz? Bitirin atla.
Araç geldi, bekliyoruz.
Hepimiz çatıya. Ben aşağı iniyorum.
Önce uzaktan bir kesecekler
Alandayız.
Adamı gördüm.
burayı.
Şurada.
Hani be. Kaya. Tamam.
Güzel güzel.
Oyalayın beyler. Oyalayın onları.
Tek mi bilmiyorum ama bak. Sis atıldı. Var
İki var orada.
Tamam, tek değil.
arkadaş.
Hatta üç bile olabilir.
Tam bana info verin şimdi. Aa, burada biri daha var.
Adam çaktı.
Dur, burada biri var.
Biri bayıldı.
Kötü.
Nerede? Sağında solunda.
Şu ağacın oralarda.
Evet, büyük bir ihtimal o beni vurdu.
Hop hop hop.
Aynen o vurdu seni. Dayı sen de Göksel.
Bir dakika abi.
Ha, kask üçü tekte aldı lan.
A V M mi attı? Görmedim mi?
Bilmiyorum ki.
Oo, üstümüzde dolmaya. Bir kişi var orada. Ev değiştiriyorum. Korna çaldı. Onlar gidiyorlar.
Evet, bana geldiler. Yakacağım onları.
Sana geldiler.
Evet, yakacağım onları. Dur şimdi.
Kayanın arkasında.
Temizler, temizler.
Harikasın be. Müthiş oldu var ya.
Hmm, evet, şimdi yalnız bırakmayayım seni kardeşim.
Müthiş oldu be ya. Eyvallah. Uf. Bence o kadar açılma.
O gördüm, gördüm, gördüm.
Açılma açılma o kadar.
Ananı satayım be.
Tam nokta info.
Ağacın arkasında.
Dur, gördüm. Durursa alacağım. Ağacın arkasında durursa. Helal be. Tamam. Öldü o.
Gider.
Sağlı mı gelsek ya da sollu mu oynayalım? Bence burada kalalım.
Sollu oynayalım. Adamlar sağda bence.
Kaç kaldı?
Bak burada kalalım. Safe'e göre hareket edelim o zaman.
Evet evet. Bende yeterince sis de var.
Dalasım geliyor da. Kolaydalar galiba. Evet evet evet. Şurada biri. D M R kimde var? Oyna buna.
Görüş yok benim burada.
Dayı hemen altımızdalar ha. Onları çıkartmamamız lazım yukarıya buraya. Yakın oyna gel.
Ben burada da adam var, dikkat et.
Aa Tado dibimde burada.
İçeride yok kimse, hepsi dışarıda.
Fullenin fullenin. Ege'ye dikkat.
Önümde koşuyor bir tanesi.
Güzel.
Şurada.
Gördüm. Allah Allah.
Geliyor size doğru koşa koşa.
Burada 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 burada. Burada beyler burada.
Aa, adamı vuramadım ya lan.
Dayı smoke. Bir tane daha var arkasında.
Burayı bir kaldıralım. Ağacın arkasında var.
Aynen. Yakın ağaç, sarı ağaç mı?
Evet evet.
Tamam, bomba atacağım oraya.
Tamam. B Z attım.
Arkanızda var iki kişi.
Bir çıkacaklar, B Z attım. Hani B Z niye açmadı ya?
Çok uzağa gitti.
Arkaya gitti Beyze.
Bittiler. Dayı ikiye iki.
Süpersin.
Birisini çok yedim de. Kask yelek bir şey kalmamıştır.
Bir üstümüzde olacaklar dayı. Üstümüzde. Ali abi.
Aldın mı ses?
Evet.
Tamam bekle sen. Gördüm.
Solda.
Grozalı kaldı.
Groza'yı da benden aldı vicdansız.
Kurtarıyor olabilir arkadaşım, bak dikkat et.
Seni kurtarmaya geliyorum sancak. Nerede bu ya?
Yat abi yat.
Nereye kadar?
Geldi. Helalim vardı.
Bitir.
Geldi öbürü de.
Abi gücüm yok, şeyim yok ya.
Nasıl ya? Evet.
Yelek yok, kask yok.
Güzeldi güzel.
Güzeldi vallahi. Elinize sağlık.